Arkadaşlar özür dilerim. Ben yanlışlıkla kayıtı vallahi kapatmışım. Vallahi özür dilerim ya.
Ben alem istemiyorum ya. Niye alem kaldı ben?
Anıl adam önümden geçti. Beni bulamadı. Bak şuraya geldi Anıl. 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 Şu koltuğun üstüne çıktı yatağın. Ama beni görmedi. Bulamıyor. <laughs> Arkadaşlar az önce kapattım.
Buraya gelirse sıçan gibi öldürür.
Anıl.
Kapanmıyor.
Ben tamam. Oraya girme. Ne yap biliyor musun? Bir dakika.
Ne yapalım?
Tabii görmesin şimdi.
Ben bunda da olmuyor işte. Otur ama lan.
Böyle dur bence. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş gitsek mi bilmiyorum. <laughs> Zenci. Geldi geldi geldi. Bulamıyor. <laughs>
Beni bulmasın ya. Beni bulursa fena olurum.
Evet. Orada ne? Neyse. <laughs>
Neyse 2 dakika dursan ikimizinki biraz benimki şuraya sığar zaten. Şuraya sığar.
Anladım.
Sen dur. Bir dakika bunu.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kılıfı çıkardık da. <laughs> Anıl'ı buldu. Beni bulamadı ama. Anıl bir şey ama Anıl sen beni izle benim tabletimden.
Ben salıncakta sallanacak.
Anıl benim tabletimden beni izle.
Salıncakta sallanacak.
Aa kapı. Arkadaşlar az önce bizi görseydin. Ay kapıyı aç. Ablam gelmiş. Tamam. Oturalım. Arkadaşlar şey az önce bak ne oldu biliyor musun? Şimdi geldi geldi beni sanki buldu sanki arkadaşlar. Ama ben bulamadım, ben buldu sandım, çıktım oradan. Ama yine de beni yakalayamadı. <laughs> Zaten yakalayamaz, şu an dibimizden geçti. Buldu mu? Buldu mu? Buldu. Buldu. Buldu mı beni? Arkadaşlar şu an buraya saklandım. Bulamaz bence.
Gelsene lan, sesi duymuyor mu?
Arkadaşlar kel olalım. Yapmak zorundayız. Şu an arkadaşlar beni bulamaz. Evet görüyorsunuz. <laughs>
Sesi duysanıza.
Afk mısın?
Banana. Lan motoru da çalıyor.
Arkadaşlar dedi ki afk mısın dedi.
Umursamadım.
Ben de hayır dedim.
Anıl diyor ki kankam çan diyor, Melis diyor.
Sen neredesin peki?
Ama Anıl şimdi beni arayan adam başka, şu an benim kankam başka. Benim kankam beni bulursa tüm şey biter.
Arayan bu adam kim? Melis seni bir şey Ceyhan diye çağırıyor.
Biliyorum. Ceyhan.
Beyaz saçlı.
Biliyorum.
O abim mi?
Yo, ne alaka?
Gir.
Allah.
Melis beni bir kişi artık kurtarsın.
<laughs> Anıl merak etme. Beni buluruz. Arkadaş. Anıl beni arayan diyor ki neredesin diyor.
Sen banlandın ya.
Yo, <laughs> ben şu an bir saattir saklanıyorum adamdan.
Banlandın. O iki bastı banlandın.
Anıl geldi, Anıl buraya geldi, Anıl buraya geldi. Bunu bulamadı. Buraya geldi ama bulamadı. Şu kadar Anıl şeye dikkat etseydi bulabilirdi. Anıl da şu an arkadaşlar motor sürmeye çalışıyor. Şimdi arkadaşlar çıkalım mı? Ben de öyle düşünüyorum. Çıkalım ya. <laughs> Kelim.
Boş kız, aşkım boş kızı.
Ben şu an buraya saklandım.
Bir ardında çok güçlü. Bunu beğenmedim.
<laughs>
Ben çok
Keltoşluğu mu görecek artık? Vallahi gözünün önündeydim.
görmedim.
Annelim banını çıkar diyeceğim. <clears throat> Ana gel, ana gel. Gel ana. Çıkarttı senin banını. Çıkarttı mı? Tamam. Gel sen benim kucağıma. Gel. İn orada. İn. İn. Bir. Heh, gel kucağıma. Başka bir şey yapak. Ne yapak dedim.
Ne bak. Dur, aklıma ebelemeci.
Yok Anıl, burada biraz, biraz kötü olur.
Komiklik. Dur. Ben bir şey buldum. Yazacağım.
Ev soyak. Aa, ev soyak dedi. Aynen Anıl, dikkat et. Yakalamayacağız, tamam mı? Ben küçülüp soyabilirim.
Tamam.
Hiçbir sorun yok. Tamam, gel bakalım Anıl.
Bak neye bindim, artık daha hızlıyım.
Evet aman onda yakalanman zor oluyor zaten de.
Hem de daha hızlıyım. Kadının başında dolanıyorum.
Anıl bir tane Türk şey var. Bir tane Türk. Premiumlu, benim gibi premiumlu Türk var. Ona gidiyor şimdi.
Kaç?
No 7. 7'ye gelin.
Geldim.
Aferin. Arkadaşım da inşallah gelir.
Çuval. Çuval alayım.
Şimdi Anıl, şimdi ben gereken eşyaları almam gerekiyor. Yok ana, bende var.
Ben de ne yapalım lan ne oldu?
Direkt ben girdim siz yapana kadar.
Ben buldum. Hayırdır?
Arkadaşlar ben şunları alalım. Tamam. Hemen biz tamam. Şunu alalım. Hemen ev soyalım.
Nerede?
Evet arkadaşlar.
Kasa yok bu premiumda evlerde.
Aa, kasa yok la. Kasa yok.
Gizli bir yerdedir, etrafa bakın.
Aynen. Bu kız her tarafı açık bırakmış. Kız gelirse arkamızdan bunlar. Bir şey mi oluyor?
Üst kata nasıl çıkılıyor?
Üst kat yok ki.
Var, merdivenden çıkılıyor.
Aa.
Tam bir de böyle tavan gibi bir şey var.
Açması gerekiyor. O evin sahibi burayı açması gerekiyor. Ve aç diyemiyor herhalde. Bir dakika kankam. No 16 gel demiş. Anıl 16 gel demiş.
16 mı yedi?
Gel.
16'da çok güzel bir ev var.
Evet 16'da gel.
Dur. Dur 2 saniye.
Geldik zaten biz.
Kapıda sahibi.
Kapı o değil. Sahip o değil. Evet artık soydum onu ben, sen gelene kadar gel.
Soyduk bile biz.
Şimdi gelecek o. Sahibi gelecek.
Yok gelmez. Aa, geliyor.
Mesela
Geliyor. Geliyor vallahi geldi. <laughs> Bu da arkadaşı.
güleceğim. Mes seni banlayabilir, kaç.
Yok ana böyle banlayamaz. Gel diyor. Ha, ana gel diyor çünkü banlayacak beni. Ben anladım. Para bizde, şöhret bizde.
Ver şimdi ona ne yap?
Sizde ne var? Söyle söyle. Para bizde, söyle bizde. Ne var?
Bulmak.
No. <laughs> Gel ana biz gidek. Gel ana sen.
Dur Mes, ona bir şey yapacağım son. Adı neydi? Nerede? Dalga.
<laughs> Gel bakalım. Sen benim kucağıma gel.
Sırt çantası.
Sen kucağıma gel Anıl.
Ya ben sırt çantası düşüyorum.
Anıl gel biz gidek. Gel şuraya. Şimdi bir dakika ben ev bulmaya çalışıyorum.
Mes ben senin kafana mı çıktı?
Ah no 21. No 21. Yazdım. Ana yakalamamamız lazım, tamam mı? Ana evde bir sürü şey. Ana hayır girme. Dur ana şimdi banlanmamamız lazım bizim.
Nehir.
Ana sen...
Mes gel kaç kaç. Bir kişi çağırıyor.
Hayır hayır gel.
Nehir yazdı.
O değil gel. Şimdi ana sen benim kucağıma gel, ben şunu banlayacağım. Bir dakika ana kucağımı yine alacağım da şu evin sahibi mi diye bakmam gerek. Evet bu evin sahibi. No. Woo! Hadi bay. Anladım.
Ben kaçtım. Saklandım şu an.
Başka yerden gireriz o zaman biz. Bizim bir sürü yolumuz vardır. Unutma.
Melis şu an hiç kimse beni bulamaz.
Şimdi ana kimdi gelin gel. Gel. Gel yazdım. Ana sen de gel bize gel. Ana gel gel. Ana gel. Ana gel. Çık çık gel.
Nereye?
Banlar seni gel. Gel. Beni takip et. Şu an tekerlekli sandalyedeyim.
Ben de onunla geleyim.
Gel. Gel sen kucağıma gel.
Hop oldum.
Sen kucağıma gel istersen.
Yok ben size böyle giderim.
Tamam gel. Allah'tan merdiven aldım. Bak şimdi. Şuraya zıplayabilir misin? Şöyle.
Merdiven mi?
Şuraya zıplayabilir misin? İnanın ben seni oradan al. <laughs> Ama sen benim kucağıma gel, ben oradan direkt seninle zıplarım.
Nereye indin?
Bunu bul.
Tamam Anıl. Gel.
Bunu bul, bunu bul. Ben nerede?
Neredesin?
Bilmiyorum. Ya yardım edin.
<laughs> Dur. Aa, dur tam görebiliyorum Anıl. Gel Anıl gel benim kucağıma gel Anıl senin. Çünkü gelemiyorsun gel.
Geldim. Tatlı.
Arkadaşım oyundan mı çıktı öyle bir şey?
Geleyim şu an bir zıplayayım mı?
Hayır hayır. Şey yap. İn oradan in tekerlek sandalyeden.
Yanında.
Gel. Bismillah. Hayır be Anıl sen hiç inme. Tamam ben yolunu bulacağım.
Mes ben de yapabilirim.
Ama dur. 2 dakika.
Mesela
Gel diyeceğim. Gel. Gel diyeceğim. Şimdi şuraya koyalım. O da yetişemez çünkü. Şöyle şuraya. Ay o da yapamadı ya.
dur ben yaparım.
Yaptık. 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 Sen inme. İnme sakın. Ben arkadaşımı bekliyorum. Gelsin diye.
Bir git. İyiyim mi?
Sen burada dur Anıl. Sakın gel. Sakın gitme. Gel. Ben geliyorum size. Aferin geldiniz. Tamam gelin. Gelin şimdi Anıl sen benim kucağıma gel. Gel şimdi bir yer bulmamız lazım.
Dur Mes ben bir şey.
Şimdi gelin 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 gelin. Çok güzel bir yer. Hemen kasa soyak.
Mes bu evi biz bir ara kurduk.
Evet kurduk. Ama evet ama <laughs> şey yok.
Işıklar da vardı.
Kasa yok. Kasa bir dakika.
Dur, dur Mes ben zıplayacağım.
Allah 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 Allah. Tamam gel. Bu evin kasasını ben sanki hatırlıyorum nerede olduğunu.
Geldim.
Ben de öyle ev kurayım mı? Kasasını birlikte kuralım. Bulalım. Bak dedi birisi bir dakika. Arkadaşım bana bak dedi. Acaba neredesiniz? Neredesiniz Anıl?
Bir bak dedi.
Neredesiniz?
Buradayız. Böyle iki tane yatak var.
Heh. Ben de sizi arıyorum. Tamam şöyle şuraya bir sürü şey koyalım. Madem öyle.
Dur bir dakika.
Şöyle biraz biraz şöyle bir sürü şey falan koyalım.
Ne şu an bizi görebilir o.
Olsun.
Şu an bizi kameradan görebilir. Bak.
Biliyorum.
Dur kameraya bomba koysam kamera patlar mı? Lan çadır mı hala?
Bence iyi alaka.
<laughs>
Tamam. Kadın gelince diyecek ki şey.
Ay, Melis, ben bir tane kaçma yeri yapacağım yatakta.
Tamam.
Yataktan. Dur.
Mis. Arkadaşlar, biz videoyu bitirelim mi? Aynen, bitirelim. Arkadaşlar, devamı gelmesini <laughs> istiyorsanız çok komik oldu bence. Like atın, abone olun, paylaşın, beğenin. İşte her şeyi yapın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Çok çok seviyoruz. Sizi çok seviyoruz. <laughs> Görüşürüz.